Rakip turuncuyu alıyor.
Dur, gitme. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir. Dur, gitme. Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım. Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır. Dur, gitme.
Rakip Lord'u alıyor.
İlk kan.
Dur, gitme.
Geri çekil.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı. Dur, gitme. Öldüğümde yeniden doğacağım. Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Rakip seviye 4.
Saldır.
Gitme.
Tamam. Geri çekil.
Zaman size kitaplardan aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman katledildi.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Dur, gitme. Dur, gitme. Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Saldır. Tamam. Saldır. Düşman katledildi.
Dur, gitme. Tüm hayatlar biriciktir.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Ulti hazır.
2'de 2.
Dur, gitme. Öldüğümde yeniden doğacağım. Dur, gitme. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir. Dur, git aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Katledildi.
Toprak.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Yardımsız skor.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Tüm hayatlar biriciktir. Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman katledildi.
Dur, gitme. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Dur, gitme. Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Takımın bir kule yıktı.
Öldüğümde yeniden doğacağım. Dur, aç çiçeklerini rüzgara karşı. Dur, gitme.
Düşman katledildi.
Dur, gitme. Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Dur, gitme.
Bir düşmanı katlettin.
Kaplumbağa katili. Bu çok iyiydi.
Kana susamış.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Dur, gitme. Ay çiçeklerini rüzgara karşı.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur, gitme.
Toplan!
Ah. Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım. Dur, gitme. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir. Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
Dur, gitme.
Ezip geçti.
Ay çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir. Tüm hayatlar biriciktir. Dur, gitme. <laughs> Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Takımın lordu katletti.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Savaş büyüsü beklemedi. Bağlantı kesiliyor.
Dur, gitme.
Lord'u takip et.
Saldır!
Çukur topraklarımızı
Efsanevi!
Bu çok iyiydi.
aşındırabilir ama demir irademizi az.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Süper hasar. Bu çok iyiydi.
Takımın bir kule yıktı.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Takım arkadaşın katledildi.
Rica ederim. Anlaşıldı.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarladım. Aç çiçeklerini
Takım arkadaşın katledildi.
Üstün kontrol.
Katledildin.
topraktan gelen toprağa gider. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Geri çekil. Toplan. Düşman katledildi. 2'de 2.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Toplan. Saldır.
Gitme!
Takımın bir kule yıktı.
Gitme!
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Gitme!
Geri çekil.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Katledildi. Kana susamış. 2'de 2.
Süper tanklayış. Lord katili. Bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi.
Tüm hayatlar biriciktir.
Lord'u takip et. Lord'u takip et.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti. Düşman katledildi. Katledildin.
Topraktan
Saldır.
toprağa gider.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Toplan.
Anlaşıldı.
Saldır. Saldır.
Dur, gitme. Dur, gitme.
Takım arkadaşın katledildi.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Rakipsiz. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Süper kontrol. Bu çok iyiydi.
Bir düşmanı katlet. Buraya kadar.
Anlık infaz. Bu çok iyiydi. Kontrol.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Seri katile bağladı.
Anlaşıldı.
Toprak.
Toplan.
Anlaşıldı. Savaş büyüsü hazır.
Toplan.
Anlaşıldı.
Düşman lordu katletti.
Altında gerideyiz. Altında öndeyiz. Altında öndeyiz.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Altında gerideyiz.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır. Öldüğümde yeniden doğacağım.
Altında gerideyiz.
Düşman katledildi.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman kana doymuyor. Geri çekil. Geri çekil.
Süper kontrol.
Buraya kadar. 2'de 2. Düşman katledildi. Seri katil.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Zafer!